Kerem.
Hiç Kerem deme, ben gidip hayatta çalmam o kapını.
Nedenmiş o?
Abla, hep hayati tehlikesi olan işleri ben yapıyorum. Sen ne biçim ablasın?
Canım ne var ne hayati tehlikesi? Bir ürperiden zarar gelmez, git bas.
He, dün akşam öyle demiyordun ama. Kadını apar topar gönderdin.
Ben apar topar yollamadım. Eşi merak içindeydi, bir aileyi dağılmanın eşiğinden kurtardım ben.
Sen beni böyle okul kıyafetiyle gördün, çocuk zannettin. Hayatta gidip çalmam ben.
Ama tamam gitmezsen gitme, ben çalarım kapıyı, ne var bunda?
Hadi be abla, tek geçiyorum. Hadi yürü be.
Eyvah! Afet Hoca geldi, ben ne yapacağım şimdi? Sen kimle konuşuyorsun öyle fısır fısır? Ne oldu?
Günaydın millet.
Ya yapmayın ne olur, sessiz olun.
Tamam sessiz olun da e, şu soruların cevaplarını vermen lazım. Bir, niye böyle konuşuyoruz? Ses tellerimiz toplu halde zarar mı gördü? İki, bu bulaşıcı hastalık öpüşürsek geçer mi? Üç, bu bir çelişki midir?
Ya Afet Hoca kapıda, ben hastayım. Ay neyim var ya?
Neyin var?
Ay, bir şeyim yok, bir şeyim yok Ürperi abla. Ben üniversite hazırlık sınavı için rapor aldım, o yüzden ders çalışayım diyorum, anlıyor musunuz? Tamam mı? Şimdi siz kapıyı açın, bir şey deyin, hasta deyin, yatıyor deyin, ne derseniz deyin, uçtu deyin. Ben yatıyorum. Ben gitmem. Sen de geleceksin. Geleceksin. Gel, gel benimle gel, gel. Kalk ya. Ah Afet Hanım.
Aa canım Afet teyze. Demek zilleri basıp kaçan afacan sendin Afet teyze. Bak oymuş. <laughs>
Size de merhaba efendim. Öncelikle zilinize basıp kaçan o küçük afacan ben değilim. Ben rüyaya bakmıştım.
Rüyaya mı bakmıştınız? Onun annesi ben efendim, ben rüyaya bakamıyor muyum yani? Siz bunu mu diyorsunuz bana?
Bravo abla.
Ay ben, ben rüyaya, rüyayı alıp okula gideceğim efendim.
Rüya yok.
Yok mu?
Yani gelemez.
Gelemez mi?
Ya hasta hasta.
Aa, ne, nasıl hasta mı gelemez mi nedir yani?
Rapor, raporu var efendim, rapor.
Yani o işte.
E peki dün akşam bu çocuğun hiçbir şeyi yoktu, şimdi ne oldu birdenbire? Neyse geçmiş olsun.
Afet Hanım, siz bana geçmiş olsun mu diyorsunuz? Ay ben oradan hasta mı görünüyorum nedir? Ruhi, Afet teyzem bana hastasın dedi, bak sarardım ben. Bir şey oldu, rüyadan geçti, bu rüyadan.
Sa sa sakin ol ablacığım. O bana demiştin hasta diye, tamam mı? Rüya yok. Görüşmek üzere. Saygılar.
Neyse efendim biz okula geç kalmayalım. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Abla ben bir rüyaya geçmiş olsun deyip geliyorum.
Olmaz.
Ne demek olmaz?
Çünkü e, Rüya hasta. Vücudu mikroplara karşı dayanıklı değil. Seni görünce birden bayılacak kucağıma. Olmaz değil mi? Hadi.
Sen gelsene biraz.
Keremcim.
Hadi canım bak ablanı bekletme. Güzel güzel okuluna git. Ben onun çorbasını içiririm. Atletini değiştiririm. Yeni atlet... Tabii hadi Fener şampiyon. Hadi canım. Afet teyze bu tek başına gidebiliyor mu acaba tuvalete falan? <laughs> Hadi.
Abla sen bir müsaade etsene bana.
Keremcim gel gidiyoruz yavrum. Hadi gel.
Abla, rüyası değil biliyorsun değil mi?
Dur bakalım bu rapor, hastalık falan çıkar kokusu yakında. Senin yüzünden geç kaldık, yürü.
Abla ben ne yaptım ya?
Çenen çalışmasın, ayakların çalışsın.